Vermeden, cehd etmeden, mücadele etmeden, ter dökmeden istiklal ve istikbalin hayali dahi kurulamaz. Ataların dediği gibi emek olmadan yemek olmaz. Bunu merhum Mehmet Akif şu veciz mısralarıyla dile getirmiştir. Bekayı hak tanıyan sayi bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka sahi olursa hak edilir. Evet, geleceği hak etmek istiyorsak evvela bugünün hakkını vermek, bunun için de sahi bir vazife bilmek mecburiyetindeyiz. Eğer büyük ve güçlü Türkiye tasavvurumuzu kuvveden fiile çıkarmak, Türkiye yüzyılı hedeflerimize en kısa sürede ulaşmak istiyorsak, millet olarak çalışmak, hep birlikte mücadele etmek zorundayız. Hiç şüphe yok ki bilgi ve tecrübenin yanında iş ahlakı da bu süreçte esaslı bir yer teşkil ediyor. İnanç ve medeniyet değerlerimiz itibariyle biz hamdolsun bu konuda çok hassas, çok titiz bir milletiz.